Sevgili öğrenciler, herkese merhaba. Ben Burak Öğretmen. Bugün sizlerle birlikte çarpma işlemi konusunu işleyeceğiz. Bu çarpma işlemi konusu iki video şeklinde olacak. Bu videoların ilki, diğerini de yakın zamanda paylaşacağım. Çarpma işlemi konusuna geçmeden önce aranızda ritmik sayma ile ilgili eksikleri olanlar varsa YouTube kanalımda ikişer, üçer, dörder, beşer, altışar, yedişer, sekizer ve dokuzar ritmik saymaları ezberleyip bu videoyu öyle izlemelerini tavsiye ediyorum. O şekilde daha hızlı bu konuyu anlayacaksınız diye düşünüyorum. Hazırsanız konumuza geçelim. Dersimizin sonunda toplama ve çarpma işlemi arasındaki ilişkiyi öğrenmiş olacağız. Ayrıca çarpma işleminin tekrarlı toplama işlemi olduğunu ve çarpma işleminin bazı özelliklerini bu videomuzda öğrenmiş olacağız. Bazı tanımlamalarımız var. Bunlardan ilki, aynı sayıların toplandığı toplama işleminin kısa yoldan yapılmasına çarpma işlemi diyoruz sevgili öğrenciler. Çarpma işleminin sembolü de e, yapılırken çarpı işareti konur ve çarpma işlemimizin sembolü bu gördüğünüz çarpma işaretidir çocuklar. Biz buna, bu sembole çarpma işareti sembolü diyoruz. Şimdi keşif vaktimizde burada birçok kurabiye görüyorsunuz. Bir, bu kurabiyelerin sayısını biz nasıl bulabiliriz? Tek tek sayarak bulabilir miyiz? Evet, bulabiliriz. Deriz ki bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz tane kurabiyemiz var deriz, değil mi? Bu şekilde yaparız. Ama bu çok yorucu, çok uzun sürüyor. Biz bunu daha kısa nasıl yapabiliriz? Toplama işlemi şeklinde yapabiliriz. Deriz ki üç tane kurabiye burada var, üç kurabiye burada var, üç kurabiye burada var, üç tane burada, üç tane burada ve üç tane burada var deriz. Ve bunları yan yana yazar. Deriz ki üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz tane kurabiyemiz var deriz, değil mi? Ama bu da daha uzun sürüyor. Ben bunu daha kısa yoldan nasıl yapabilirim? İşte burada çarpma işlemi devreye giriyor sevgili öğrenciler. Bu kurabiyelerin hepsi aynı değil mi? üç tane burada var, üç tane burada, üç burada, üç burada. Hepsi aynı sayı. Kaç tane üçümüz var? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane üçümüz var değil mi? İşte biz bunu çarpma şeklinde şöyle yazacağız. Diyeceğiz ki altı tane üç ya da altı çarpı üç şeklinde yazacağız ve diyeceğiz ki altı kere üç on sekizdir diyeceğiz. Yani altı tane üç on sekiz eder anlamına geliyor. Şimdi daha da detaylandıralım. Verebiliriz ki altı kere üç on sekiz eder diyebiliriz.
altı çarpı üç on sekiz eder diyebiliriz. Ya da altı tane üç on sekiz eder diyebiliriz. Bunların hepsi aynı anlama çıkar. Ben burada ne yaptım çocuklar? Toplama işlemini kısalttım. altı tane üçü böyle yan yana yazacağıma dedim ki altı tane üç, altı çarpı üç şeklinde on sekiz diyerek yazdım. altı çarpı üç ne anlama geliyor? Yani altı tane üçü topla anlamına geliyor. Bunu da ritmik saymayla çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Diğer bir örneğimize geçelim. Daha da iyi anlayacaksınız. Burada kirazlarımız var. Bunu yine tek tek bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört diye tek tek sayarak bulabilir miyim? Bulabilirim. Ama bunu yine toplama şeklinde yapalım. iki burada kirazımız var. iki burada, iki burada, iki tane burada, iki burada kirazımız var. iki tane burada ve iki tane burada kirazımız var deriz. Bunları ne yaparız çocuklar? Yan yana yazarız. yedi tane ikiyi yan yana yazarız. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört şeklinde ne yaparız? Toplu, e, ritmik sayarak bulabiliriz. Daha kısa yolunu daha demin de öğrendik. Bunu yedi çarpı iki yani yedi tane iki şeklinde on dört diyerek de daha hızlı bir şekilde yazabiliriz, çözebiliriz. Yine aynı şekilde çocuklar yedi kere iki kaç eder? Yaptık yukarıda on dört. yedi çarpı iki on dört ya da yedi tane iki on dört eder şeklinde de yazabiliriz. Hepsi aynı anlama geliyor. Burada da son örneğimiz olsun. Burada dört tane ne görüyorsunuz? Ağaç görüyorsunuz. Ağaçların her bir ağacın içinde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane. Her birinde dokuz tane neyimiz var? Elmamız var. Bunları tek tek saymayacağım artık. Bunu öğrendik. dokuz, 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 dokuz şeklinde ne yapabilirim? Bunları yan yana yazıp dört tane dokuz yan yana yapıp yazıp ritmik saymayla dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı şeklinde bulabilir miyiz? Bulabiliriz. Çarpma işlemini şeklinde nasıl yaparız? Kaç tane dokuzumuz var? bir, iki, üç, dört tane dokuz. Ne yazacağız? dört çarpı dokuz eşittir otuz altı şeklinde bulabiliriz. dört tane dokuzu ritmik saymayla dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı şeklinde ritmik saymayla hızlı bir şekilde bulabiliriz. dört kere dokuz otuz altı eder. dört çarpı dokuz otuz altı eder. dört tane dokuz otuz altı eder şeklinde de bunları söyleyebiliriz. Yani dört kere dokuz desem de aynı, dört çarpı dokuz desem de aynı, dört tane dokuz desem de aynı anlama çıkıyor.
Burada da öğrendiklerimizi pekiştirelim. Toplama yöntemiyle bulalım. iki, dört, altı, sekiz, on. Kaç tane oldu? on. Cevabımız on. beş tane iki. Yani beş tane ikiyi ne yap diyor? Topla diyor. iki, dört, altı, sekiz, on şeklinde bunu yazabilir miyim? Yazdım. beş kere iki, beş tane iki, iki, dört, altı, sekiz, yine on. Ya da beş çarpı iki şeklinde on diyerek bunu bulabilirim. Hepsi çocuklar aynı anlama çıkıyor. Burada da bakalım. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz. Değil mi? Ritmik saymayla on sekizi buldum. Ya da ne diyebilirim çarpma işlemine dönüştüreceksem ben bunu? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane neyim var? üçüm var. altı tane üç ne eder? altı tane üçü sayalım hep birlikte. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz eder. Ya da altı kere üç, on sekiz eder şeklinde de bulabiliriz. Çarpma işlemi şeklinde yazarsak altı çarpı üç, on sekiz eder diyoruz. Yine burada aynı şekilde altı, on iki, on sekiz, üç tane altımız var. üç tane altı ne ediyor çocuklar? on sekiz ediyor. üç kere altı on sekiz eder diyebiliriz. Ya da çarpma işlemi şeklinde üç çarpı altı eşittir on sekiz diyebiliriz. Yedilerimiz var. Bunları ritmik saymayla bulalım. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş değil mi? Bulduk. Kaç tane yedimiz var? bir, iki, üç, dört, beş tane neyimiz var? yedimiz var. beş tane yedi daha demin tek tek saydık ritmik saymayla otuz beş eder diyebiliriz. beş kere yedi otuz beş eder diyebiliriz. Ya da bunu çarpma şeklinde beş çarpı yedi eşittir otuz beş diyebiliriz sevgili öğrenciler. Çarpılan her bir sayıya çarpan, sonuca da çarpım deniyor. Ne demek bu? Bu birinci çarpan sevgili öğrenciler, bu da ikinci çarpan. Yani çarpılan her sayıya, şu iki, her bir iki sayıya ne diyoruz biz? Çarpan diyoruz. Buna birinci çarpan, buna ikinci çarpan. üç çarpı dört ne ediyor çocuklar? üç tane dört, dört, sekiz, on iki. Sonuca da çocuklar çarpım diyoruz. Yine bunları alt alta yazdığımızda yine bir şey değiştir-, değişmiyor. İlkine birinci çarpan, ikincisine ikinci çarpan diyoruz ve sonuca yine çarpım diyoruz. Evet, örneklerimizi pekiştirelim.
Burada birinci örneğimiz geldi. dört çarpı bir ne demek? dört tane biri aslında topla demek istiyor değil mi? Ya da ritmik şekilde say demek istiyor. dört tane bir. bir, iki, üç, dört. Cevap dört. üç çarpı dört. Ne demek üç çarpı dört? üç tane dördü topla demek değil mi? dört, dört, dört. Toplayalım ritmi ya da ritmik sayalım. dört, sekiz, on iki. Cevabımız on iki. Çarpanların yerleri değişse de çarpım değişmez. Yani sonuç aynıdır. Öğretmenim ne demek istiyorsun? Şunu demek istiyorum. dört çarpı üç ne demek? dört tane üç. üç, altı, dokuz, on iki. Ya da bunların yerlerini değiştirdim. üçü yukarıya aldım, dördü aşağıya aldım burada. Ne oldu? üç tane dört. dört, dört, dört. Ne yaptı sonuç? Yine on iki yaptı. Sevgili öğrenciler, burada anlatmak istediğim şuydu. Çarpma işleminde aynı toplama işleminde olduğu gibi yerlerini değiştirdiğimiz zaman kesinlikle bir şey sonuç değişmiyor. Aynı kalıyor sonuç. Bu da yine çarpma işleminde bilmemiz gereken kurallardan bir diğeriydi. Şimdi de çarpma işleminde kat anlamını konuşacağız. Sevgili öğrenciler, nasıl toplama işleminde bir artma söz konusuysa, bir, e, çoğalma, birikme söz konusuysa, çıkarma işleminde eksilme, azalma söz konusuysa, çarpma işleminde de çarpım yapmamız, çarpma işlemi yapmamız gerektiğini aslında kat anlamıyla, e, anlamamız gerekiyor. Şu, bunu şu şekilde açıklayalım. Şimdi üçün iki katı kaç eder diyor. Bu soruda aslında üçü iki defa ritmik olarak say diyor. Yani üç, altı bu şekilde üçer üçer ritmik olarak say diyor. Biz bunu daha detaylı bir şekilde açıklayalım. Şimdi üçün birinci katıyla başlayalım. Birinci katı yazıyorum. Her sayının ilk katı kendisidir. Yani üçün de birinci katı kendisi. İkinci katı ritmik olarak üçer üçer saymamız gerekiyor. üç, bir üç daha ne ediyor? altı ediyor. Yani üçün iki katı altı ediyormuş. Bunu çarpma işlemi şeklinde şu şekilde gösteriyoruz. üç çarpı iki eşittir altı şeklinde yazabiliriz ve bunun sonucu altı eder diyebiliriz. Diğer bir örneğimiz ikinin dört katı kaç eder diyor. Burada da ikiyi aslında ikişer ikişer dört defa say demek istiyor.
Bunu açıklayalım. Şimdi ikinin birinci katı. Ne dedik? Her sayının birinci katı kendisidir dedik değil mi? Yani o zaman ikinin de birinci katı yine kendisi iki olacaktır. ikinin ikinci katını diyelim. ikinin ikinci katı bir iki daha eklenmiş hali, yani dört. Üçüncü katı bir iki daha eklenmiş hali, yani altı. Dördüncü katı ise ne oluyor? Bir iki daha eklenmiş hali sekiz oluyor. Yani çarpma işleminde kat anlamı dediğimiz zaman değerli öğrenciler, o sayıyı kaç katı diyorsa o kadar ritmik olarak say demek istiyor. Başka örnek verelim mesela. Atıyorum sekizin üç katı diyelim. Yani sekizi üç defa ritmik olarak say diyor. Ritmik sayma konusunda e, benim kanalımda videolarım var. Onları izleyerek bu ritmik sayma konusunda pekiştirebilirsiniz ve kat anlamını daha da iyi anlayabilirsiniz. Bu videomuzun çarpma işlemi videosunun ilk videosuydu. İkinci videosuyla devam edeceğiz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın değerli öğrenciler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.